Kullandı, baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray formasıyla ilk gol! Victor Osimhen! Abdülkerim bulunduğu bölgeye doğru kontrol Osimhen aldı önüne. Osimhen vurdu, iki oldu. Victor Osimhen! Arka arkaya goller Victor Osimhen'den. Harika kontrol. Çok iyi döndü, çok sert vurdu. Aradaki farkı ikiye çıkarttı.
Payla Osimhen, Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata! Uzun yıllar akıllardan çıkmayacak bir vuruş. Gol vuruşunda estetiğin zirvesinde bir vuruş. Antalya'da Osimhen.
Gabriel Sara. Sara'nın ortası. Ceza sahasına. Bir kafa gol! Victor Osimhen! Galatasaray'ın süperstarı, Galatasaray'ın dünya yıldızı golünü attı, maskeyi çıkardı. altmış yedinci dakika. Yine
Mertens, Osimhen koşuyu gösterdi. Osimhen gol! Victor Osimhen! Mertens kavisli orta. Osimhen! Harikasın Osimhen! Şov var şov!
Baktı içeriye. Ortayı yaptı. Osimhen! Yine kafa. Zorları kolay gösteren adam Osimhen. Yine bir top geldi. Yunus çevirdi ortaya doğru. Okan elinden kaçırdı Osimhen. Cezayı kesti bir kez daha. Victor Osimhen. Çok çabuk karşılık veriyor Galatasaray. Kendisinin ve takım
Mertens kesti arkaya doğru. Osimhen! Bu top geçti mi çizgiyi, baktık maçın hakemine. Uzaklaştırdı Akvarlılar.
geliyor. Victor Osimhen vuruyor ve gol! Victor Osimhen! kırk beş artı dokuz golünü attı. Yine
Osimhen geliyor. Osimhen. Victor Osimhen ve gol! Penaltıda hata yapmadı. Galatasaray'ı deplasmanda erken öne geçirdi. Victor Osimhen. Sakın bıraktı Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen!
Victor Osimhen! Galatasaray Kayserispor deplasmanında Victor Osimhen de dördüncü golü buluyor. Asist Yunus Akgün. Gol.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen gol! Galatasaray öne geçiyor Göztepe karşısında. Gol Victor Osimhen. onuncu dakika maçta. Bu
Osimhen ve top ağlarda bir bir Osimhen. Bekay'ın çabası yetmedi. Osimhen attı bir bir.
Osimhen durdu, geldi, vurdu ve gol oldu. Osimhen üç bir.
Victor Osimhen, Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen! Golünü attı, maskeyi çıkardı, armayı öptü. Victor Osimhen! yirmi
Geldi içeriye doğru, kavisi boşta kaldı. Karambol var, gol! Osimhen! iki bir artı dört. Victor Osimhen.
Frankowski orta geldi ceza alanına, bir kafa gol. Osimhen, Osimhen attı. kırk yedinci dakika Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen. İkinci yarıda bulduğu ilk gol şansı. Galatasaray'ın golü. Orta. Ceza alanı bir kafa üst direk ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Victor Osimhen yine. Osimhen attı, Galatasaray iki bir önde. İki yan top ve ikisinde de Osimhen imzası.
Torreira'dan pas Sara'ya, Sara bıraktı. Osimhen! Victor Osimhen fark bire iniyor. Cassius'a cevap gecikmiyor. Victor Osimhen.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen geldi. Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen! İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan stadında Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen. Victor Osimhen hareketlendi. Osimhen karşı karşıya. Osimhen vuruyor. Gol! Victor Osimhen! yetmiş birinci dakika. Süperstar sahnede. iki dakikada iki gol.
Barış ortayı yaptı, arka direk kafa gol! Victor Osimhen! Barış'ın ortasında arka direkte kafayı vurdu Victor Osimhen. Galatasaray yenik duruma düştüğü maçta.
Barış gönderdi içeriye. Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen!
Arka direkte bomboş. Dokundu, golü attı. Asist Alvaro Morata. Gol Victor Osimhen. Barış Alper. Barış Alper harika gitti. Barış çevirdi. Osimhen attı. Barış tek başına. Çok güçlü kaldı. Çevirdi. Golü Osimhen attı ama o da Barış Alper'i gösteriyor. Galatasaray üç sıfır önde. Victor Osimhen'in golü. Barış Alper'in çabası. Akgün açtı önünü. Bıraktı Osimhen'e. Osimhen. Victor Osimhen hat-trick. Victor Osimhen. dört sıfır. Hat-trick Victor Osimhen'den. Petrusenko. Yunus Akgün araya girdi. Bıraktı Victor Osimhen'e.